Sonunda geldik parka Ron.
Aynen.
Ron, geldiğimiz iyi oldu. Temiz hava almış olduk.
Serin serin çok güzel.
Bu arada gördün mü? Ercan Craft YouTube kanalında başka animasyon serisi de var. Mesela Hasan ile Semih.
Bizim daha fazla görüntülenmemiz var. Onlar kimmiş ya?
Aynen, biz onlardan daha iyiyiz. Konuşuruz sonra onlarla.
Evet, bence de konuşalım.
Aynen. En büyük Allah, Semih'e yallah, Hasan'a kış kış, Harry'e alkış.
Niye bana yok da sana alkış?
Çünkü ben başrolüm. <laughs>
Ama ben de başrolün yardımcısıyım.
Tamam, yardımcıysan bana su getir.
Getirmeyeceğim ki, ben senin kölen değilim.
Aynen, konu nereden nereye geldi? Arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Serinin devamı gelmesi için aşağıdan yorum yapabilirsiniz. Görüşürüz.